Selam herkese. Her Yere İki Bilet kanalından ben Niyazi.
Ben Betül. Bugün sizlere Schengen Vizesi rehberi videosu hazırladık. Umarım kafanızdaki sorulara cevap bulabileceğiniz bir video olur.
Umarım. Video başlamadan önce arkadaşlar şu an aşağıda görmüş olduğunuz Instagram ve YouTube hesabımızı takip etmiyorsanız takibe alırsanız mutlu oluruz. Evet, birinci sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Schengen vizesi nedir? Hangi ülkeleri kapsıyor?
Schengen vizesi, Schengen bölgesine üye ülkelere seyahat etmek amacıyla alınan bir vizedir. Bu vizeyi aldıktan sonra yirmi altı ülkeydi sanırım. Bulgaristan ve Romanya ile yirmi sekiz ülke oldu. Bu ülkeler arasında serbestçe dolaşım hakkı sunuyor size. Bu ülkeleri de ekrana bir yere sabitlerim. Özetle bu şekilde diyebiliriz Schengen vizesini.
Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Randevu nasıl ve nereden alınıyor?
Randevu almak istediğiniz ülkenin çalıştığı aracı kuruluşları tespit etmeniz gerekiyor. Bunun için Google'a yazarsanız istediğiniz ülke ve vize randevusu diye karşınıza bu aracı firmalar çıkabilir. Bunlar da nedir aracı firmalar? İDATA, V F S Global, B L S falan filan bir sürü firma var. Bunları sürekli takip etmeniz gerekiyor sayfasına üye olup. Onun dışında ben nasıl vize aldım daha önce diyecek olursam, Telegram gruplarının yardımıyla aldım diyebilirim. Bir sürü Telegram grubu var vizeyle alakalı. Hatta ülke bazında da gruplar açılmış. Onlara üye olursanız orada bir randevu açıklığı olduğunda herkes birbiriyle haberleşiyor ve birbirine yardımcı oluyor. Bu şekilde de faydasını görebilirsiniz. Ayrıca Gökdeniz Gök Instagram hesabında kendi kanalında bilgiler veriyor. Yine randevu düştüğünde onun takipçilerinden de ona bildirim geliyor. O şekilde o da paylaştığında aktif olursanız randevu yakalayabilirsiniz. Bazı ülkelerin direkt randevu sistemi haricinde bekleme listeleri de oluyor. Örneğin Almanya. Almanya'da ilk önce bekleme listesine kaydoluyorsunuz. Ondan sonra altı yedi ay sanırım bekleme bir süreci oluyor. Sonrasında randevu ataması yapılıyor. Onun haricinde Hollanda'da da bekleme listesi var ama onda bu kadar uzun süre olmuyor randevuya. Bekleme listesi içinde yine bir açıklık bulmanız gerekiyor. Direkt kayıt olamıyorsunuz. Onun da bir açıklığı olması lazım. Bunların dışında bir de ücretli olarak danışman firmaları var. Bunlara ücret verdiğiniz takdirde sizin için randevu alıp belgelerinizi hazırlayabiliyor.
Evet, bir diğer soruya geçiyoruz. Vize başvuru sürecinde danışman firmalar ve etkileri nelerdir?
İlk olarak en önemlisi sizin yerinize randevu buluyorlar. Onun dışında tüm evraklarınızı iş yerinizden alacaklarınız hariç otel, uçak rezervasyonlarınız, niyet mektuplarınız ve gerekli belgeleri hazırlıyorlar. Evet, bu olay başta kulağa hoş geliyor, güzel geliyor olabilir ama bu işin de biraz handikaplarından bahsedeyim. Mesela otel rezervasyonunu atıyorum geceliği yirmi bin T L'lik bir otelde yapıyorlar ve dört gün diyelim, sizin de maaşınız elli bin. Burada bir ekonomik bakımından bir tutarsızlık oluyor açıkçası. Onun dışında niyet mektupları da genelde ellerinde belirli bir taslak oluyor. Onun üzerinden gidiyorlar. Yani bir taslak üzerinden olunca vize memurunun gözünde daha özensiz ve danışman şirkete verildiği de belli oluyor. Çok onu aslında istemiyor vize memurları.
Burada ne yapabilirsiniz? Otel rezervasyonlarınızı kendiniz yapabilirsiniz ya da şey diyebilirsiniz, otelim şu bütçeleri aşmasın. Niyet mektubunuzu kendiniz hazırlamanızı tavsiye ederim. Seyahat planınız dahil içine gideceğiniz yerleri yazdığınız bir mektup olabilir. Bunlara dikkat ederseniz danışmanlarla çalışmanın faydasını görebilirsiniz. Onun dışında ama bir de ücretleri var. Yani kişi başı yüz dolar, iki yüz euro bandı diye biliyorum yani.
Değişiyor.
Evet, bu fiyatlar biraz fazla gelebilir.
Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Vize ücretleri ne kadar?
Bu videoyu çekerken şu an iki bin yirmi beş Temmuz ayındayız. Ücretleri konsoloslukların aldığı bedelle başlayayım ben. doksan euro yetişkin ücreti var. altı on iki yaş arası kırk beş euro. Bazı ülkeler bunu almayabiliyor. Almanya mesela bu yaş grubundan ücret almıyor. sıfır altı yaş ücretsiz. Onun dışında aracı kuruluşların aldığı ücretler var. Bu ücretler değişkenlik gösterebiliyor. beş yüz T L ile iki bin T L arası değişebiliyor açıkçası. Özetle böyle diyebiliriz.
Evet, şimdi bir diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Seyahate ne kadar süre kala randevu almak gerekir?
Seyahatinize kurala göre altı ay kalaya kadar randevu alabilirsiniz. Maksimum aralık altı ay. Ama altı ay boyunca pasaportunuz ellerinde durabilir. Size hemen göndermeyebilirler. Mesela bir ay kala gönderirlerse beş ay ellerinde olmuş olur o pasaport. Bu da çok isteyeceğimiz bir şey değil açıkçası. Benim tavsiyem ne olur? iki ay önceden başvurursanız daha garanti olabilir. iki, iki buçuk. En kötü bir ay olsun. Çünkü bir aydan uzun da sürebiliyor ülkelerin yoğunluğuna göre. Bir de yaz dönemleri çok yoğun oluyor. Yazın hatta iki ay kala verirseniz daha rahat edersiniz.
Evet, bir diğer soruya geçiyoruz şimdi arkadaşlar. İlk vize başvurusunda hangi ülkeleri tercih etmek daha avantajlıdır?
Evet, ilk vize başvurusunda benim tavsiye edebileceğim turistik açıdan tercih edilen ülkeleri seçmeniz olacaktır. Bu nedir? İtalya'dır, İspanya, Hollanda, işte Yunanistan komşumuz olduğu için söyleyebilirim.
Tercih edilebilir.
Bunları tercih edebilirsiniz. Fransa'da mesela çok turistik bir ülke ama Fransa'dan arkadaşım ret almıştı. Ben çok öneremiyorum açıkçası. Hani o konuda bir şey diyemem. Tabii ret her zaman bu ihtimal var ama benim önceliğim bu olurdu mesela ilk kez vize alacaksam.
Evet. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, seyahat süresi planlamasını yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
İlk kez vize alacaklar özellikle bence yedi günü geçirmesin planlarında. on beş yirmi gün bu birazcık ilk başvuru için fazla. Hani sonrakilerde yine fazla bence. Ama bir haftayı geçirmeyin yani. dört beş gün idealdir açıkçası. Bir de birden fazla ülkeye seyahat edilecekse en çok konaklama hangisinden yapılıyorsa ona başvurmak gerekiyor. Bunu yine ben ama ilk vizenizde önermiyorum. İlk vizenizde sadece işte gitmek istediğiniz ülkeyi gidin, gezin. İkinci vizenizde belirtebilirsiniz. Bunları işte niyet mektubunuzda da anlatırsınız. Eğer hani şu düşüncede de olabilirsiniz. Ben burada belirtmeyeyim. Ondan sonra işte verilen süre içerisinde yakın ülkelere giriş çıkış yaparım. Bunu da çok tavsiye etmem çünkü dijital ayak izlerimiz oluyor.
Direkt işte ödemelerimiz, kredi kartı, transfer ücretleri, konaklamalar vesaire. Bunlar Avrupa sistemine kaydediliyor diye biliyorum. Sonraki vizenizde belki sorun yapabilir. O yüzden ilk vizenizde en dürüst şekilde seyahat planınızı sunun bence.
Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Gerekli evraklar nelerdir? Nasıl öğrenebiliriz?
Gerekli evrakları aracı kuruluşların sitelerinden öğrenebilirsiniz. Ülke bazında ufak tefek değişkenlik gösterebiliyor. Buradaki önemli nokta hiçbir evrağı eksik atlamayın bence. Sonrasında sizden istenebiliyor tekrardan. Süre de veriyorlar ama onun karşılığında bir ücret de talep ediyor çoğu yer. Önemli olan eksiksiz bir şekilde evraklarınızı o listeye göre sıralayın ve gidin derim.
Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Evrakları hazırlarken dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir?
İlk olarak başvuru formu oluyor. Her ülkenin kendi ayrı şeklinde. Kimisi mesela elden de verebiliyorsunuz ama bazı ülkelerde önden form doldurtuyor. Randevu kısmına bile ilerlemeden daha form doldurmak gerekiyor. Örneğin Yunanistan mesela. Bunun gibi bazı ülkelerde önden form doldurmanız gerekiyor. Bu formları da düzgün şekilde doldurmak gerekiyor. Otel rezervasyonu değişikliklerinizde bir problem olmuyor sanırım. Sonra üzerinde görevli düzeltme yapabiliyor. Yani genelde bildiğimiz bu ama siz yine olabildiğince en doğru şekilde bu formları doldurun. Pasaport tarihiniz önemli. Vize sürecinizden itibaren en az geçerliliği altı aylık bir pasaport olsun. Size verecekleri atıyorum süre uzun olsa dahi pasaportunuzun süresi az olduğu için az verebiliyorlar. Pasaport çıkartırken hatta on yıllık çıkartırsanız bir süre kafanız rahat eder. Gezmeyi de seviyorsanız. Uçak ve otel rezervasyonları. Biz genelde uçak biletini Pegasus'tan Flex'li alıyoruz. Aldıysak kampanyalardan Flex'siz alıyoruz ya da çok ucuza belirli bir ücret kesintisi yapıp sonrasında bir kısmı da iade edebiliyorlar çünkü. Otel kısmı daha önce de dediğim gibi sizin gelirinizle örtüşecek şekilde bir otel seçimi yapmanız lazım. Bir de bazı ülkelerde şunu duydum. Vize alırken otel rezervasyonu sunuyorsunuz. Vize geliyor, o oteli iptal edip başka bir otel seçeyim diyorsunuz mesela. Oteli iptal ettiğiniz için bunun takibini yapıp vizenizi iptal ettikleri de oluyor. Böyle birkaç yerden duydum. O konuda dikkatli olun. Ben genelde kalacağımız şekilde otel rezervasyonunu yapıyorum. Nerede kalmak istiyorsak orayı seçiyorum. Hesap özetleriniz vadesiz hesap olması gerekiyor. Vadeli hesapları kabul etmiyorlar diye biliyorum. T L hesabı olabilir, döviz hesabı olabilir. Buradaki kilit nokta sizin gideceğiniz ülkede günlük minimum harcama limitleri yazar. Onları hesaplayıp yani günlük atıyorum elli euroysa ya da yüz euroysa sizin ona göre kalacağınız gün sayısını hesaplayıp o miktarı hesabınızda bulundurmanız gerekiyor. Çok yüksek miktarlara gerek yok bu arada. Bu yeteri kadar Bir miktarınız varsa iyi olur. Onun dışında E-Devlet'ten iş yerine vesaire alınacak belgeler yedi gün kala alınırsa daha iyi olur. Eski olan belgeleri sonra tekrardan isteyebiliyorlar. Bu banka dökümü de aynı şekilde. Son yedi gün içerisinde halledin bence bunları. Toparlayabilirsiniz evrakları. Seyahat sigortası önemli. Seyahatinizden bir gün başlayacak ve bir gün sonra bitecek şekilde almanız gerekiyor. Mesela dört günlüktür. Sigorta şirketi diyor ki minimum yedi gün yapıyoruz. Sorun değil. Uzun olması sorun değil ama ilk başlangıç önemli. Sizin gideceğiniz günden bir gün önce başlamalı. Niyet mektubu. Niyet mektubumuzda seyahat edeceğimiz ülkede görmek istediğimiz yerleri yazabiliriz. Buradaki amaç ben turistim, şuralara gitmek istiyorum ve gitmek istediğiniz müze ya da etkinlik varsa özellikle biletlerini de ekleyin. Bunun bence faydası olacaktır. Turist olduğunuzu kanıtlar nitelikte oluyor çünkü. Onun dışında Türkiye'de sizi bağlayan ruhsat, tapu, bu tür şeyleri göstermeniz ekstra fayda sağlıyor. Çünkü sizin burada bir yerleşik hayatınız olduğunu düşünerekten iltica ihtimalleri gözlerinde azalıyor. Vize almanıza da katkı sağlıyor diyebilirim. Özetle bu noktalar çok önemli. Bunlara dikkat edin.
Evet, şimdi arkadaşlar bir diğer soruya geçiyoruz. Çalışmayan kişiler, öğrenciler Schengen vizesi alabilir mi?
Evet, alabilirler. Sadece yapmaları gereken şey kendilerini sponsor göstermek. Sponsor da şu şekilde olabiliyor. Ailenizden anne, baba, bunları gösterebilirsiniz. Eşiniz, bu da olabilir. Sponsor gösterdiğiniz kişilerin hesap dökümlerini, gelir evraklarını da paylaşmanız gerekiyor. Bu şekilde başvurabilirsiniz.
Evet, bir diğer soruya geçiyoruz. Çocuklu aileler başvuruda neye dikkat etmelidir?
Bir önceki soruya benziyor aslında bunun cevabı. Çalışmayan, reşit olmayan, geçimini sağlayamayan çocuklar için ebeveynlerden birisinin sponsor olarak gösterilmesi gerekiyor. Onunla alakalı maddi gelir evraklarını eksiksiz bir şekilde dosyanıza eklemeniz lazım. Ayrıca İtalya'ya seyahat etmek isteyen çocuklu aileler için şöyle bir uyarıda bulunayım. Çocuklar reşit değilse eğer hem anneden hem babadan noterden onaylı muvaffakatname isteniyor. Bu da ekstra zaman harcamak ve masraf etmek anlamına geliyor. Bence yorucu bir süreç. Ben şahsen tercih etmezdim. Artık size kalmış bir şey.
Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Başvuru ne zaman değerlendirilir ve sonuçlanır?
Başvurunuz randevunuzdan sonraki gün konsolosluklara genelde iletilmiş oluyor belgeleriniz. Ondan sonra bir sıralamaya alıyorlar. Kendi yoğunluklarına göre bir değerlendirmeye alıyorlar. Bu değerlendirme sırasında da eğer kafalarına takılan bir şey varsa aranabilirsiniz. Aranınca da korkmayın hani niye arandık diye. Çok nadir olan bir şey ama arandığınızda gezi planınızı anlatacak kadar bilginiz olması gerekiyor. Mesela eşlerden bir tanesi hazırlıyorsa diğerinin de bilgisi olması lazım o geziden veya danışmanla hazırlanıyorsanız, ki burası önemli bir nokta, tüm detayları öğrenmeniz lazım sizin de. Bu değerlendirme süreci bazı ülkelerde Bir ay, bazılarında iki gün, beş gün, bir hafta olabiliyor. Yoğunluklarına göre değişebiliyor açıkçası. Net bir tarih vermek doğru olmaz.
Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Başvuru sonuçlandıktan sonra pasaportlar ne kadar zamanda teslim edilir?
Başvurunuz sonuçlandıktan sonra size bir mail geliyor. Ondan sonra kargoya veriliyor. İki gün içerisinde teslim ediliyor. Aynı şehirdeyse eğer konsolosluk bir gün içerisinde de gelebiliyor. Yani sonuçtan çok kısa bir zaman sonra alabilirsiniz. Bazen evinize kargo istiyorsunuz. Bazen de aracı kuruluşların ofislerine istiyorsunuz. Pasaportlarınızı eve kargo istediyseniz eğer ikinci güne geliyor. Ofislere istediyseniz aynı şehirdeyse bir günde ofislere teslim ediliyor. Bu şekilde iki maksimum üç günü bulur diyeyim. üç günü hatta bulmuyor bile.
Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Vizeye başvurduk. Sonucunda yirmi günlük vize verdiler. Bu yirmi gün boyunca Schengen bölgesinde kalabilir miyiz?
yirmi gün verildiyse eğer size muhtemelen beş ya da altı günlük bir kalış vermiş olabilirler. Bunu da nereden öğrenebiliriz? Pasaportta vizenin basıldığı sayfada Duration of Stay diye bir kısım var. Orada işte beş yazabilir, altı, yedi. yirmi gün içerisinde ne kadar kalabilirseniz bu süreyi aşmamanız gerekiyor. Süreyi aşarsanız eğer vize ihlali yapmış olabilirsiniz. Bir sonraki vizenizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. yirmi günlük verilen bir vizede yirmi gün kalamazsınız özellikle.
Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Tek giriş, multi giriş ne anlama geliyor?
Tek giriş vizeyi aldığınız tarihten itibaren o süreç içerisinde Schengen bölgesine bir kere giriş hakkı verir size. Bu ne demektir? Atıyorum İtalya'dan tek girişli vize aldınız. İtalya'ya girdiniz. Türkiye'ye döndüğünüzde kalacak gün sayınız olsa bile tekrardan yabancı ülkeye, Schengen bölgesine çıkış yapamazsınız. Ama atıyorum İtalya'dan başka ülkelere geçiş yapabiliyorsunuz. Buradaki kıstas Türkiye'ye dönüş yapmışsanız tekrardan o vizeyi kullanamıyorsunuz. Multi'de birden fazla gidebilirsiniz. Gittiniz geldiniz, gününüz var. Başka bir ülkeye gidebilirsiniz. Farkları bu. Vize sayfasında da orada giriş kısmında sıfır bir yazıyorsa bu tek giriş demektir. Multi olunca da zaten multi yazıyor.
Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçiyoruz. İlk girişimi Schengen aldığım ülke harici başka bir Schengen ülkesinde yapabilir miyim?
Açıkçası burada yapmanızı önermem. Kapıdan çevrilebilirsiniz bunu yaparsanız. Ama çevrilmediniz diyelim. Girdiniz, tatilinizi yaptınız. Bir sonraki Schengen başvurunuzda vize ihlali yaptığınız görünecek ve bu sizin için bir eksi oluyor. Bu olay aslında visa shopping deniyor. Siz vizenizi başka bir ülkeden aldınız. Oraya alışveriş yapıp başka ülkeye gitmiş oluyorsunuz. Bunu ben tavsiye etmiyorum. Vize geleceğinizi düşünüyorsanız yapmayın açıkçası.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar, nasıl uzun süreli vize alabilirim?
Kural ihlali yapmayarak açıkçası.
İlk olarak bunu söyleyebilirim. İlk vizenizde uzun süreli vize beklemeyin arkadaşlar. Belki bir ay, iki ay şansı alabilirsiniz. Ama multi olmazsa yine bir anlamı olmaz onun. İlk vizenizde özetle uzun bir süre beklemeyin ama ikinci vizeden sonrası aslında burada önem kazanıyor. İlk vizenizde ihlal yapmadıysanız ve zamanında ülkeye geri dönüş yaptıysanız ikinci vizenizde otomatikman yükselmesi gerekiyor. Bu yükselmeyle alakalı da bir kural var. Cascade kuralı. Bunu yine hepimiz Gökhan Bey'den öğrendik. Namı diğer Gökdeniz Gök. Sayfasını takip ederseniz Cascade kuralıyla alakalı YouTube'da da birçok videosu mevcut. Biz açıkçası çok yararlandık. Bilmeyen varsa sizler de yararlanın isteriz. Bu Cascade kuralında ne diyor bizlere? İlk üç vizenizden sonraki vizenizde bir yıl hak edişiniz oluyor. Bir yıllık vizeden sonra iki yıl, iki yıllıktan sonra beş yıl olarak vize alabilirsiniz. Bu kurala da şöyle bir yeni düzenleme geldi Türk vatandaşları için. Biraz daha iyileştirmeler yapıldı. Ne gibi? İlk vizenizden sonra ikinci vizeniz otomatikman altı ay verilmek durumunda. Sonraki vizeniz altı aydan sonraki vizeniz bir yıl, yani üçüncü vizeniz bir yıl olmuş oluyor. Dördüncü vizeniz bir yıldan sonra üç yıl oluyor. Beşinci vizenizde beş yıllık bir hak edişiniz oluyor. Tabii bu kurallar birazcık ülkelerin kendi takdirlerine kalmış durumda. Yaptırımı yok maalesef ki. Ama biz düzgün bir şekilde seyahat ediyorsak eğer karşılığını alabileceğimizi düşünüyorum. Umarım öyle de olur. Onun dışında ekstra olarak da şu bilgiyi vereyim. Bir yıl ve üzeri aldığınız vizelerde kalış süresinde standart olarak doksan gün yazar. Bu doksan gün ne demektir? yüz seksen gün içerisinde doksan gün kalabilirsiniz demektir. Yani her altı ayda bir sizin bir üç aylık orada kalış hakkınız oluyor. Bu da önemli bir detay çünkü beş yıllık vizede de doksan yazıyor mesela. Bunu bilmeyen insanlar olabilir. beş yılda doksan gün mü maksimum kalabilirim diyebilirsiniz. Öyle değil, bu şekilde. Bu da ayrıca bir bilgi olsun.
Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Uzun süreli vize almak için her seferinde aynı ülkeden mi başvurmamız gerekiyor?
Hayır, böyle bir gerekçe yok. İstediğiniz ülkeden başvurabilirsiniz. Biz üç kere vize aldık. Üçünde farklı ülkelerden başvurduk. Aynı ülkeden başvursam sürekli vizemi arttırır mı? O biraz memurun keyfine kalmış durumda arkadaşlar. O yüzden farklı ülkelerden başvurabilirsiniz.
Evet, şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz. Vize reddine itiraz edebilir miyim?
İtiraz edebilirsiniz. Bazı ülkeler mail yoluyla itirazları kabul ediyor. Bazı ülkeler işte posta yoluyla. Bazen cevap alamayabilirsiniz. Yine de eğer evraklarınızda bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız bence itiraz edin. Dönüş yapılmayabiliyor. Bunun da bilincinde olun. Ama itiraz hakkınızı kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, son sorumuza geçiyoruz. Vize sonucum Cascade kuralına uygun gelmedi. İtiraz edebilir miyim?
Evet, buna da itiraz edebilirsiniz. Bir yıllık hak edişiniz var diyelim. Size üç ay verdiler ya da daha da az vermiş olabilirler. Ülkelerin itiraz yolları genelde mail olabiliyor. İtiraz ettiğinizde eğer sizin gerçekten bir yanlış yapılmışsa eğer değişiklik yapabiliyorlar burada. Pasaportunuzu gönderin, tekrardan düzenleyelim diyorlar. Bazen de şu oluyor mesela, bir yıllık vizelerden sonra bir buçuk yıl ya da iki yıl, üç ay gibi vize varsa bunlar da yanlış basılmış vize oluyor. Bunlarda da yine itiraz edebilirsiniz. Bir üst kademeye otomatikman mesela bir yılsa size iki ya da üç yıl verip gönderebilirler. Bu da ekstra bir şans olabilir aslında. Bu şekilde itiraz edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, burada soruların sonuna geldik artık.
Evet.
Umarım faydalı olmuşuzdur.
Evet, merak ettiğiniz başka sorular varsa eğer atladığımız yorumlara yazın, cevaplayabiliriz bildiğimiz kadarıyla. Umarım herkes gönlünce dilediği gibi uzun vizelerine kavuşur diyelim.
O zaman bizi buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Eğer kanalımıza da abone olmadıysanız şu an aşağıda görmüş olduğunuz Instagram ve YouTube hesabımızı takip ederseniz mutlu oluruz.
Evet, mutlu oluruz.
Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.